Antalya Emniyet Müdürü İlker Aslan. Şimdi bu Antalya Emniyet Müdürü İlker Aslan dün hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Yakalama kararı çıkartılmadan da İçişleri Bakanlığı tarafından e, açığa alınmış. Görevden uzaklaştırılmış kendisi. Ve Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek dosyasında rüşvete aracılık etmek, daha doğrusu Muhittin Böcek'le birlikte yemekle suçlanıyor İlker Aslan. Sonra on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Türkiye'de yolsuzluk serbest oldu. Sonra yıllar ve yıllar boyu Türkiye'de hiçbir yolsuzluk operasyonu yapılmadı. Sonra on yedi yirmi beşin üzerinden on bir yıl geçmişken iki bin yirmi beş yılında bir anda AK Parti'nin gündemine yolsuzluk operasyonları geldi. Pat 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 peş peşe Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yolsuzluk operasyonları. Şimdi de olay neye denk geldi? Ve savunma sanayi alanındaki yolsuzluk operasyonları, M H P'ye yönelik operasyonlar bunlar da. Ve bir il, bir il emniyet müdürü, Antalya İl Emniyet Müdürü yolsuzluktan alındı. Şimdi bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu şunu gösteriyor. Türkiye'de yolsuzluk ve hırsızlık AK Partililere serbest. Eğer AK Partililerle ters düşerseniz, eğer bir C H P'li isimle birlikte yerseniz, eğer bir M H P'li isimle birlikte yerseniz bu serbest değil. Ey bürokrasi, yiyecekseniz de bizimle birlikte yiyin, diğer kişilerle birlikte yemeyin. Çünkü birisiyle birlikte yediğiniz zaman ona aynı zamanda da bir koruma kalkanı sağlamış oluyorsunuz. Şimdi bu sebeple Antalya Emniyet Müdürü ibretlik olarak gözaltı kararı verildi ve yüksek ihtimalle de Antalya Emniyet Müdürü tutuklanacak. İşte memleketin geldiği durum bu. İl Emniyet Müdürleri rüşvetten, hırsızlıktan tutuklanıyorlar, firari duruma düşüyorlar. Firari duruma düştü. İnanılmaz bir şey. Bütün devlet mekanizması kendisini yakalamak için seferber oldu. Ondan sonra bir makam arabasına bindirmiş kardeşini, iki yüz kilometre hızla Ankara'ya doğru gidiyormuş vesaire. Makam arabasını durdurmuşlar filan polisi atlatmak için. Muhtemelen o süreçte bazı temaslar yaptı. Bu Ank-, Antalya İl Emniyet Müdürü İlker Aslan polis akademisindeyken de solcu olarak biliniyormuş. Sonra sağ yanlamış, sağcılara doğru yanlamış vesaire. Böyle parasına yoluna bakan birisi İlker Aslan. Ve sonuç itibariyle Milli Gençlik Vakfı M G V'ciler var biliyorsunuz. Eski e, AK Parti'nin de kaynağı olan, e, Milli Görüş Hareketi'nin kaynağı olan İl Emniyet Müdürleri, emniyette belli bir kadro var. Onlarla da temas kurmaya çalışıp kendisini kurtarmaya çalışıyor. Fakat bunların hiçbirisi işe yaramadı. Yani hırsızlık yapacaksanız AK Partili belediye başkanlarıyla, hırsızlık yapacaksanız AK Partili bakanlarla yapmanız lazım. Ey bürokrasi, siz nasıl C H P'li bir isimle birlikte bir rüşvete aracılık yaparsınız filan.